İyi akşamlar. 1 Haziran Perşembe Beyaz Ana Haber hoş geldiniz. Caner Karaer ben. Evet, seçimler bitti. Seçimler bitti. Kesin sonuçlar da açıklandı. Türkiye tarihinde bir ilk olan 28 Mayıs ikinci tur Cumhurbaşkanlığı seçiminin kesin sonuçları açıklandı. Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Ahmet Yener ikinci turda Recep Tayyip Erdoğan'ın %52,18, Kılıçdaroğlu'nun ise %47,82 oy aldığını duyurdu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 3 Haziran'da mecliste yemin etmesi bekleniyor.
Türkiye tarihine geçen 28 Mayıs seçimlerinin kesin sonuçları açıklandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan %52,18 ile ipi göğüsledi.
Bu sonuçlara göre Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın toplam 27 milyon 834 bin 589 oy aldığı ve %52,18 oranında oy oranına ulaştığı görülmüş olup,
Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Ahmet Yener kameraların karşısına geçti. Tarihi seçime ilişkin kesin sonuçları açıkladı. Öncelikle sonuçların ilan edilmesi için resmi gazeteye gönderildiğini duyurdu.
yapılan değerlendirmeler sonucunda söz konusu itirazlar sonuçlandırılmış ve 28 Mayıs 2023 tarihinde yapılan Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci oylama sonuçları ilan edilmek üzere resmi gazeteye gönderilmiştir.
Adayların aldığı oya değindi, rakamlarla kesin sonuçları açıkladı.
Yurt içi ve yurt dışında toplam 54 milyon 23 bin 601 seçmenimizin oy kullandığı ve toplam katılım oranının %84,15 olduğu görülmüştür. Bu sonuçlara göre Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın toplam 27 milyon 834 bin 589 oy aldığı ve %52,18 oranında oy oranına ulaştığı görülmüş olup, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun 25 milyon 504 bin 724 oy aldığı ve toplam %47,82 oy oranına ulaştığı görülmüş olup,
Yener 14 Mayıs ve 28 Mayıs seçimlerinde yurt içinde kullanılan oyları karşılaştırdı.
14 Mayıs 2023 tarihinde yapılan seçime yurt içinde toplam 53 milyon 993 bin 683 seçmenimiz katılmış olup oy kullanma oranı %88,92 olarak gerçekleşmiştir. 28 Mayıs 2023 tarihinde yapılan oylamada ise 52 milyon 93 bin 375 seçmenimizin oy kullandığı ve oy kullanma oranının %85,72 olarak gerçekleştiği görülmüştür.
Yurt dışı oylarına da değindi.
Yurt dışında ise 14 Mayıs 2023 tarihinde toplam oy kullanma oranının %53,73 olduğu görülmüş. 28 Mayıs 2023 tarihinde yapılan oylamada ise toplam katılım oranının %56,34 olduğu görülmüştür.